Nevşehir'de intihar girişiminde bulunan 24 yaşındaki askeri personel tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Olay geçtiğimiz salı günü Güzelyurt Mahallesi Duygulu Sokak'ta meydana geldi. Nevşehir İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli 24 yaşındaki askeri personel Onur Kılıç henüz belirlenemeyen bir nedenle beylik tabancasıyla intihar girişiminde bulundu. Silah sesini duyan eşi 112 acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. Ağır yaralı olarak Nevşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Onur Kılıç dün akşam saatlerinde hayatını kaybetti.